Merhaba, ben İrem Su Ateş.
Ben de Yağmur Ateş. Vavkuşağı Gençlik Yarışması 2. İkinci ayın görevi grubumuza adı verilen kişiyi sanatsal bir şekilde tanıtmak. Biz EBUBEKİR Errazi'yi tanıtacağız. İyi seyirler.
İyi seyirler. Ben Ebu Bekir Muhammed bin Zekeriya Errazi. Fars simyacıyım. Aynı zamanda hekim ve filozofum. Gençlik yıllarında edebiyat ve musiki ile ilgilendim. Kuyumculuk yaparak hayatımı sağlıyordum. Ben Rey'de doğdum. Felsefe, matematik, doğa bilimleri ve astronomi eğitimi aldıktan sonra da Bağdat ve başka İslam şehirlerini öğrenimi tamamladım. Daha sonra da tıp öğrenimi gördüm. Rey ve Bağdat'ta başhekim olarak çalıştım. Tıp alanında Havi adlı ansiklopedi yazdım. Ve ben kimyayı tıbbın hizmetine sundum. Ben eczacılık, simya, müzik ve felsefe dallarında son derece önemli katkılar yaptım. Farklı alanlarda yaklaşık 200 kadar kitap yazdım. Kitap ve makalem var. Günümüzde pediatrinin babası olarak biliniyorum. Ayrıca göz bilimleri konusunda da otorite kabul edildi yaptıklarım. Alkol ve gaz yağını buldum ve çiçek hastalığı kızamıktan farklı olduğunu ilk keşfeden kişiyim. EBUBEKİR Er-Razi, İngiliz oryantalist Edward Granville Bourne'a göre tüm zamanların en yetkin bilim insanlarından biridir. Daha çok tıp, eczacılık alanındaki başarılarıyla tanınmıştır. 750 yılından sonra Türk ve Pers kütüphanelerinin katılmasıyla kozmopolitik bir hal alan İslam medeniyeti her alanda ilerleme kaydetmeye başlamıştır. Bu dönemde birçok İslam şehrinde büyük kütüphaneler kurulmuştur. Bunlar aynı zamanda araştırma merkeziydi.
Müşfik ve cömert ve çalışkan bir insan olan Razi, öğrencileri ve hastaları ile ilgilenmediği zamanlarda hep okuyup yazarak geçirmiştir. Muhtemel olarak yoğun çalışma performansının bir sonucu olarak hayatının sonlarına doğru Parkinson hastalığına yakalanmış, gözlerine katarak inmiştir. Hastalıkları sebebiyle doğduğu yer olan Rey'de 925 yılında hayatını kaybetmiştir. Bu dönemde İslam uygarlığının en önemli başarısı Budistlerden aldıkları rakamlarla antik dönem eserlerinden elde ettikleri geometriyi sentezleyerek analitik geometri ve cebiri geliştirmeleridir. İspanya'daki Endülüs uygarlığı aracılığıyla bilhassa İbn Rüşd ve diğer bilim insanlarının eserlerinin Latince'ye çevrilmesi, Bertrand Russell'ın deyimiyle Avrupa uygarlığının doğuşu olmuştur. Er-Razi'nin gözlerine inen katarakt dolayısıyla öğrencilerinin ameliyatla tedavi önerisini artık çok geç, zaten dünyayı yeterince gördüm diyerek kabul etmemiştir. Er-Razi'nin kendisinin de ifade ettiği üzere kaleme aldığı 200'den fazla eseri vardır. Ancak bunlardan sadece 59'u günümüze kadar ulaşabilmiştir.